Bugün Şirin Babalı lokum yapıyoruz. Hadi.
Günlerdir beklediğimiz o şirin babalı lokum yapıyoruz.
E, e, ya.
Hadi bakalım.
E,
Önce malzemeler.
tamam. E, önce e, bu neydi?
Ne o? <laughs> Önce yaban mersinli gazozumuzu tencereye boşaltıyoruz.
Ya, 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 ben, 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 ben.
Tamam.
Önce yaban mersini gazozu, şeker ve diş hastası, e, tencere.
Evet, malzemelerimiz bunlar. Sonra ne yapıyoruz?
E, sonra o, evet, boşalt, boşalt.
Önce mavi gazozumuzu tencereye boşaltıyoruz. Hadi boşaltalım. Hadi boşaltalım. Yavaş boşalt, tamam mı? Acele etme. Çünkü birazcık asitli bir içecek. Köpürebilir, korkma. Yavaş yavaş dök anneciğim. Dök.
Döktüm.
Dök, korkma, dök, dök, dök. Evet, sen başarabilirsin. Dök, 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 dök. Hepsini dökmen lazım anneciğim, dök. Korkma. Dök. Evet, tencereye bu şekilde mavi yaban mersini gazozumuzu boşaltıyoruz arkadaşlar. bir litre gazoz.
Coco Pops gibi.
Evet. Hadi boşalt hepsini.
Hepsini
Evet, hepsini boşaltman gerekiyor.
boşalttı böyle mi?
Tencereye hepsini boşaltır mısın Elif Hira?
Hayır.
Arkadaşlar bir litre gazozumuzu Elif tencereye boşalttı. Boşalt boşalt anneciğim, içinde bir damla bile kalmasın. Evet. Şimdi sırada nişastamız var.
Diş.
Nişasta.
Diş hasta ne?
iki çay bardağı nişastayı katıyoruz. Nişasta, nişasta değil. Ni, nişasta.
Nişasta. Nişasta.
Evet, nişasta.
Nişasta ne?
<laughs> Nişasta da una benzer bir madde.
Şimdi ben diş hasta.
Un gibi. Evet, un gibi, yani koyulaştırmasını sağlıyor.
Anne dökeyim mi?
Evet, yavaşça dök.
Dökeyim mi?
Arkadaşlar şimdi nişastamızı da boşalttık, görüyorsunuz. Sıra şekerde. Bir çay bardağı kadar da şeker koyuyoruz. Ay çok kabardı. Dur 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 dur. Döküldü. Döküldü. Dur. Hadi karıştır.
Şimdi karıştırıyoruz.
Yavaş yavaş karıştır.
Canım.
Az önce bir kaza oldu. Ama hiç sorun değil. Dökülebilir, taşabilir. Çok normal. Devam ediyoruz. Karıştır Elif Hira.
Kafası olmadan Şirin Baba lokumu nasıl olacak?
Anneciğim, lokumun ismi Şirin Baba lokumu. Çünkü mavi ya. Şirinler de mavi. O yüzden ismi Şirin Baba lokumu.
Ama şi, Şirin, Şirin'in bir kafası olmadan nasıl?
Ama buna kafa nasıl yapalım lokuma?
<laughs> Anne cadı gibi karıştırıyor.
Saçmalama istersen, hadi. Tamam, hadi şimdi karıştırdıysan gidiyoruz kaynatmaya. Hadi bakalım. Biz lokumu kaynatmaya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel.
Şimdi böyle karıştırıyoruz.
Çok güzel olacak anne, eminim.
Kaynayıp da kıvam alıncaya kadar bu şekilde karıştırıyoruz.
Eminim çok güzel olacak. Eminim çok güzel olacak değil mi anne?
Eminim, ben de eminim çok güzel olacak. İnşallah da çok güzel olur.
Evet, çok güzel olacak.
Bakalım. Tadını çok merak ediyorum.
<laughs> Çok güzel olacak.
Tadını çok merak ediyorum.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel olacak.
Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Çok güzel. O kadar tadı şahane ki size anlatacağım. Şimdi, şimdi malzemeleri sordum. Bak bir tane Şirin baba, Şirin baba lokum yapıyoruz arkadaşlar. Ama ben biliyorum bu malzemeleri.
Nasıl yapılıyormuş? Hadi söyle bakalım. Şu gözleri şöyle yapmasana.
Kaşınıyor.
Tamam, kaşını öyle yapma. Şu şekilde kaşıyabilirsin.
Böyle mi?
Tamam, hadi anlat bakalım. Şirin Baba lokumu için neler gerekli?
Hmm.
Evet, malzemeleri Elif Hilal size tekrar veriyor.
Evet. Bak şimdi şimdi mavi içecek doldurduk ya yaban Mersin'de. Sonra nişasta doldurduk. Sonra sonra bir şeker doldurduk ama taştı.
Evet, şekeri koyarken birazcık taşabilir. Çünkü içecek asitli ya.
Ama ama niye taşıyor?
Asitli olduğu için içecek. O yüzden taşıyor.
Ay çok <laughs> çok merak ediyorum.
Ama bak şimdi kaynatıyoruz. Rengi falan harika görünüyor.
Anne onu çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum.
Rengi harika görünüyor.
Çok merak ediyorum.
Bakacağız bakalım. Ben çok tadını merak ediyorum.
Ben çok merak ediyorum.
Ben de çok heyecanlıyım. Tadını merak ediyorum.
Evet, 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 evet. Çok merak ediyorum.
Ama bu birazcık buzdolabında bekleyecek biliyorsun değil mi?
Ay, bu.
Bir iki saat beklemesi gerekiyor.
Tamam.
Ondan sonra e, hayır, soğuduktan, e, soğuduktan sonra değil.
Soğuduktan sonra yiyeceğiz.
Biz şimdi bunu kabın içine boşaltacağız. Kalıba dökeceğiz. Bunu buzdolabına koyacağız. Buzdolabına bir iki saat dinlendikten sonra çıkartıp kalıptan bunu dilimleyeceğiz. Üzerine Hindistan cevizi ya da nişasta, e, nişasta diyorum. Hindistan cevizi ya da pudra şekeri de serpebilirsiniz. Yani kalbinizden gönlünüzden ne geçerse artık. Ha, nasıl süslemek isterseniz o şekilde süsleyin.
Anne bu çok güzel olur.
Evet. Hadi karıştıralım. Devam ediyoruz biz karıştırmaya.
Anne iyi fikirmiş.
Evet.
Hava kararıyor.
<laughs> Bunu herkes yaptı, biz de yapalım dedik anneciğim.
Evet biz de yapalım.
Normalde herkes de yaptı.
Biz de yapalım. Ama herkesin ha, benim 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 e, a, e, Yusuf böyle bir
Hı. <laughs>
böyle yapıyor ya.
Yapsın bir şey olmaz anneciğim.
Nasıl bir komik. Ben gidiyorum diyorum oyuncağımı almaya. Sonra sonra bu kamerayı böyle yapıyor tabletime.
Hı. <laughs>
Böyle yapıyor.
Sen, seni güldürmeye çalışıyordur anneciğim.
Gelen an geldi.
Şimdi ne yapıyoruz?
İyi.
Şirin Baba lokumlarını tadıyoruz.
Evet ben ben bunu buz gibi benziyor.
Bu Hindistan cevizi olanı.
Hmm.
Elif bak bak böyle. Böyle alacaksın. Bu çok büyükmüştür.
Çok güzel.
Biraz büyük büyük kesmişim ben bunları da. Şöyle küçük.
Güzel.
Heh, şöyle küçük. Al bakalım. Hı, güzel mi?
Hmm.
Hı. Elif Hindistan cevizi nasıl? Güzel mi? Tadı nasıl?
Güzel.
Bağırma, çok mu tatlı az mı tatlı?
Hmm, çok tatlı.
Bayağı iyi yani. Şimdi sade olanına bakıyoruz.
Nerede olanını?
Hadi bakalım. Bir tane al. Sıkmaman gerekiyor.
Alamıyorum.
Bak o jöle gibi olmuş zaten. Sıkmaman gerekiyor bu şekilde. Hı. Ye ye. <laughs>
Aa!
Ye ye, bir şey yok, ye. Hangisini beğendin? Sade mi güzel? Bu mu?
Bu.
Bak nasıl titriyor. Muhallebi gibi titriyorlar.
Sen mi?
Jöle gibi oldu değil mi? Çok da lokum gibi olmadı bence. Jöle gibi oldu.
Hmm, güzelmiş tadı.
Tamam hadi ye bakalım ye. Ye bir tane daha. Ellerini yalayıp durma Elif, hadi ye.
Aa, fıstığın tadı güzel.
O fıstık değil, o Hindistan cevizi.
Küçük küçük.
Ha. Elini alma, ben vereyim. Dökülüyor. Güzel mi?
Hı hı.
Hindistan cevizi olmasa zaten yenmez değil mi? <laughs> Bu ne tip ya? Hadi ne diyoruz? Ne diyoruz?
Hmm. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Bye bye.
Hoşçakalın.